Elimizdeki notlara şöyle bir bakıyorum da bugün gözle göremediğimiz ama gezegenimizdeki yaşamı A'dan Z'ye şekillendiren bir dünyaya dalıyoruz. Tek hücreli organizmaların krallığı. Konumuz yaşam ağacının en köklü ve en kalabalık dalları, bakteriler ve arkeler.
Oldukça derin bir konu.
Kesinlikle. Ve görevimiz basit gibi görünse de aslında oldukça derin. Bu mikroskobik canlıların sadece birer mikrop olmadığını, aksine inanılmaz derecede bir mercek altına alalım.
Ve o mercekten baktığınızda sizi şaşırtacak bir şey var. Bu basit görünen canlıların aslında gezegenin en sofistike hayatta kalma sanatçıları olduğunu göreceksiniz. Bu yaşamın en temel, en dirençli ve belki de en zeki formlarına bir yolculuk olacak.
O zaman en temelden başlayalım. Bir bakteri hücresini düşündüğümde aklıma ilk gelen şey ne kadar basit olduğu. Yani bizim hücrelerimiz gibi karmaşık, zarlı organelleri yok, mitokondrisi yok, en önemlisi de belirgin bir çekirdeği yok. D N A'sı sitoplazmada öylece halka şeklinde yüzüyor. Bu bana oldukça savunmasız bir yapı gibi geldi. Dış dünyada bu kadar basit bir tasarımla nasıl bu kadar başarılı olabiliyorlar?
Bu harika bir başlangıç noktası çünkü o basitlik aslında onların en büyük gücü.
Öyle mi?
Kesinlikle. O saydığın karmaşık yapıların olmaması onlara inanılmaz bir hız ve verimlilik kazandırıyor. Bir fabrika düşün, ne kadar az departman ve bürokrasi varsa üretim o kadar hızlı olur.
Anladım, mantıklı.
Bakteriler de tam olarak böyle. Enerjilerini karmaşık iç yapıları korumaya harcamak yerine tek bir şeye odaklanıyorlar: çoğalmak. Uygun koşullarda yirmi dakikada bir bölünebilmelerinin sırrı işte bu minimalist tasarımda yatıyor.
Minimalist tasarım, anladım. Yani daha az parça, daha az arıza riski ve daha hızlı üretim. Peki bu minimalist yapıyı dış dünyadan ne koruyor? Bir hücre zarı ve onun dışında daha sert bir hücre duvarı olduğunu biliyoruz. Ama bu yeterli mi? Onları daha donanımlı hale getiren bizim bilmediğimiz gizli silahları mı var?
Olmaz mı? Kesinlikle var. Bu temel zırhın üzerine ekledikleri özel donanımlar bulunuyor. Mesela bazıları bu hücre duvarının da dışında kendilerini kapsül adını verdiğimiz yapışan sümüksü bir tabakayla kaplarlar.
Kapsül?
Evet, bu kalkan onları sadece kurumaktan korumakla kalmaz, aynı zamanda bir canlının vücuduna girdiklerinde bağışıklık sisteminin askerlerinden saklanmalarını sağlayan bir tür görünmezlik pelerini işlevi görür.
Görünmezlik pelerini, çok iyi. Peki ya daha ofansif, daha işlevsel donanımlar?
İşte orada işler gerçekten ilginçleşiyor.
Ana D N A'larından bağımsız plazmit adını verdiğimiz çok daha küçük ek D N A halkaları taşıyabiliyorlar.
Ekstra D N A yani.
Aynen. Bunları bir akıllı telefona sonradan yüklediğiniz uygulamalar gibi düşünebilirsiniz. Telefonun ana işletim sistemi çalışmaya devam eder ama bu uygulamalar ona özel yetenekler kazandırır.
Uygulama benzetmesi tam oturdu. Yani bir bakteri çevresinde yeni bir tehdit belirince gidip komşusundan bir nevi antivirüs uygulamasını indirebiliyor mu? Bu inanılmaz bir esneklik.
Tam olarak bu. O plazmitler örneğin belirli bir antibiyotiği etkisiz hale getiren bir enzimin tarifini, yani genini taşıyabilir. Ya da normalde zehirli olacak bir kimyasalı parçalayıp besin olarak kullanma yeteneği kazandırabilir. Ve en can alıcı nokta, bu uygulamaları, yani plazmitleri birbirleriyle paylaşabiliyorlar.
İşte bu evrimi gerçek zamanlı izlemek gibi bir şey olmalı. Bu paylaşım nasıl gerçekleşiyor?
Pilus adını verdiğimiz hücreden dışarı uzanan ince tüpler aracılığıyla.
Bir köprü gibi mi?
Aynen öyle. İki bakteri bu piluslar sayesinde yan yana gelip aralarında bir köprü kuruyor. Sonra biri değerli plazmitinin bir kopyasını çıkarıp bu köprüden diğerine gönderiyor. Bu olaya konjugasyon diyoruz.
Hmm.
Önemli belirtmek gerekir ki bu bir üreme değil, birey sayısı artmıyor. Ama bir bakteri popülasyonunun kolektif zekası ve adaptasyon yeteneği katlanarak artıyor.
Bu sadece bir bilgi paylaşımı değil, resmen gezegen çapında merkezi olmayan bir genetik internet ağı. Yani bir bakteri bir ilaca karşı direnç geliştirdiğinde bu bilgi tek bir bireyde kalmıyor.
Kalmıyor, evet. Bir anda bütün bir koloniye, hatta tamamen farklı türden başka bir bakteriye bile yayılabilir.
İnanılmaz.
Kesinlikle ve bu modern tıp için en büyük zorluklardan birini oluşturuyor. Biz bir antibiyotik geliştirdiğimizde aslında bu devasa sosyal ağa karşı tek bir hamle yapmış oluyoruz. Onların cevabı ise saniyeler içinde milyonlarca kopyayla yayılabiliyor. Bu onların milyarlarca yıllık evrimsel başarısının temel taşlarından biri.
Gerçekten inanılmaz. Bu donanımlar arasında bir de hareket kabiliyeti sağlayan kamçı var. Yani bu sosyal ağda sadece bilgi değil, bakterilerin kendisi de hareket halinde.
Evet, o da bu hayatta kalma makinesinin pervanesi. Tıpkı bir teknenin motoru gibi dönerek bakteriyi sıvı ortamlarda hedefine doğru itiyor. Her şeye düşünülmüş.
Bu kadar inanılmaz bir donanım ve bilgi paylaşımı ağına sahip olmaları, onların sadece var olmak için değil, aynı zamanda fethetmek için tasarlandığını gösteriyor.
Peki bu donanımı sahada nasıl kullanıyorlar? Yani işler gerçekten sarpa sardığında, ortam yaşanmaz hale geldiğinde ne yapıyorlar?
İşte o zaman belki de en bilim kurgu filmlerini aratmayan stratejileri devreye giriyor. Endospor oluşturma.
Endospor.
Bu bir üreme değil, adeta bir zaman kapsülüne girme hali. Bakteri, kuraklık, aşırı sıcak, radyasyon veya besin kıtlığı gibi ölümcül bir tehditle karşılaştığında D N A'sının bir kopyasını ve en temel hücresel mekanizmalarını alıp etrafına inanılmaz derecede dayanıklı kat kat bir zırh örüyor.
Yani kendini bir nevi askıya alınmış yaşam moduna alıyor. Vücudundaki suyun neredeyse tamamını atıyor ve metabolizmasını durma noktasına kadar yavaşlatıyor.
Tam olarak öyle. Bu endosporlar o kadar dayanıklı ki kaynar suda saatlerce kalabilir, uzay boşluğunun vakumuna ve radyasyonuna dayanabilir, dezenfektanlardan etkilenmeyebilirler.
Ciddi misiniz?
Evet, bu formda yüzlerce, hatta bazı bulgulara göre binlerce yıl bekleyebilirler. Ne zaman ki çevre koşulları tekrar yaşanabilir hale gelir, o zaman kapsül açılır ve içindeki hücre yeniden canlanarak normal hayatına döner. Bu sabrın ve dayanıklılığın moleküler bir şaheseridir.
Binlerce yıllık bir uyku. Bu dayanıklılık akıl almaz. Peki ya normal zamanlardaki yaşamları, beslenme düzenleri nasıl? Sanırım en büyük yanılgılardan biri tüm canlıların bizim gibi hazır besin tükettiğini düşünmek. Ama bu mikroskobik dünyada kurallar tamamen farklı, değil mi?
Hem de nasıl? Tıpkı bitkiler gibi kendi besinini üretebilen ototrof bakteriler var. Bazıları bunu fotosentezle, yani ışık enerjisini kullanarak yapar.
Ama bir farkla sanırım onlarda kloroplast yok.
Aynen öyle. Çünkü kloroplast zarlı bir organeldir. Onlar bunun yerine klorofil pigmentini sitoplazmalarında serbest halde tutarak çok daha verimli bir şekilde ışığı yakalarlar.
Peki, ışığın hiç ulaşmadığı yerlerde yaşayanlar, okyanusun binlerce metre altındaki volkanik bacaların etrafında mesela.
Orada da kemosentez yapan, yani kimyasal yiyen bakteriler devreye giriyor. Onlar enerji için ışığa değil, çevrelerindeki amonyak, demir veya kükürt gibi inorganik bileşiklerin kimyasal reaksiyonlarına güvenirler.
Anladım.
Bu reaksiyonlardan elde ettikleri enerjiyle kendi besinlerini üretirler. Işıksız dünyaların temel üreticileri, ekosistemlerin temel direği onlardır.
Diğer grup ise bizim gibi heterotroflar, yani besinlerini dışarıdan alanlar.
Evet, onlar da doğanın geri dönüşüm ekibi.
Ölü bitki ve hayvanları, organik atıkları parçalayan çürükçüler sayesinde gezegendeki karbon ve azot gibi değerli elementler toprağa geri döner ve yaşam döngüsü devam eder. Onlar olmasaydı gezegenimiz kısa sürede biriken organik çöplerle kaplanırdı.
Beslenme kadar enerji elde etme yöntemleri, yani solunumları da çok çeşitli. Bazıları için oksijenin hayat, bazıları içinse zehir olduğunu biliyorum.
Kesinlikle. Bizim gibi oksijene muhtaç olanlara zorunlu aerobik diyoruz. Oksijenin zehir etkisi yaptığı bataklık gibi yerlerde yaşayanlara ise zorunlu anaerobik.
Ama bir de ikisini de idare edenler var.
Evet, en esnek olanlar fakültatif olanlar. Onlar ortama göre tavır belirliyor. Oksijen varsa kullanıyorlar, yoksa fermantasyon gibi alternatif yollara geçiyorlar. Bu metabolik esneklik onlara her ortamda rekabet avantajı sağlıyor.
Tüm bu karmaşık stratejiler, beslenme çeşitliliği ve genetik internet ağı, bunların bizim gündelik hayatımızdaki yansımaları neler? Sadece hastalık yapmadıkları çok açık.
Yansımadan çok öte varlığımız onlara bağlı diyebiliriz. Şu an soluduğumuz atmosferdeki oksijenin önemli bir kısmını milyarlarca yıl önce fotosentez yapmaya başlayan siyanobakterilere borçluyuz.
Gezegenin atmosferini onlar mı değiştirdi yani?
İlk değiştiren canlılar onlardı, evet. Yediğimiz bitkilerin büyümesi için gereken azotu havadan alıp toprağa bağlayanlar yine onlar. Onlar olmadan tarım olmazdı.
Hatta onları doğrudan birer araç olarak temizlik işlerinde bile kullanıyoruz. Biyoremediasyon diye bir kavram var, kulağa çok fütüristik gelse de.
Ama tamamen gerçek. Okyanusa dökülen petrolü temizlemek için ne yaparsınız? Petrolü besin olarak kullanabilen özel bakteri türlerini o bölgeye salarsınız.
Ve onlar da petrolü yiyorlar.
Aynen öyle. Bu zehirli hidrokarbonları parçalayıp zararsız karbondioksit ve suya dönüştürürler. Yani bir çevre felaketini doğanın en küçük ve en çalışkan işçileriyle çözmüş olursunuz.
Ve bu ilişki çok daha kişisel, çok daha yakın. Sabah kahvaltıda yediğimiz yoğurt ve peynir, salataya döktüğümüz sirke, bunların hepsi fermantasyon yapan bakterilerin eseri.
Kesinlikle.
Hatta şu anda kalın bağırsağımızda yaşayan milyarlarca bakteri bizim için hayati olan B ve K vitaminlerini üretiyor.
Tam anlamıyla bir simbiyoz, yani ortak yaşam. Biz onlara güvenli bir yuva ve besin sağlıyoruz. Onlar da bize sindirime yardımcı olmaktan vitamin üretmeye kadar paha biçilmez hizmetler sunuyorlar. Onlar bizim içimizde, bizimle birlikte yaşayan ve bize yardım eden görünmez ortaklarımız.
Bakterilerin ne kadar usta hayatta kalma sanatçıları olduğunu gördük ama bir de bu işi bambaşka bir seviyeye taşıyan, onların kuzeni sayılabilecek başka bir grup var, arkeler. Onlar için ekstrem sporcular tanımı yapılıyor ve bence bu çok yerinde. Bakteriler zorlu koşullara dayanırken, arkeler adeta bu cehennem gibi ortamlarda yaşıyorlar.
Harika bir ayrım, çok doğru.
Uzun yıllar onları ilkel bakteriler sandık ama genetik analizler gösterdi ki onlar ne bakteri ne de bizler gibi ökaryot. Onlar yaşam ağacının tamamen ayrı üçüncü bir anadalı.
Üçüncü bir ana dal.
Evet ve onları meşhur eden şey dediğin gibi yaşamın sınırlarını zorlayan yerlerde, bizim yaşanmaz diyeceğimiz koşullarda keyiflerinin yerinde olması.
Peki bu süper gücü onlara ne veriyor? Yani bir bakteriyi kaynar suya atsanız ölür. Ama bir termofil arke için bu güzel bir kaplıca günü demek. Aralarındaki temel fark ne?
Fark en temel biyokimyalarında, moleküler yapılarında yatıyor. Örneğin bir termofilin enzimleri ve proteinleri normal bir canlınınkinin yüz derecede dağılıp bozulacağı yerde stabil kalacak şekilde katlanmıştır. Hücre zarları bile daha farklı, daha dayanıklı kimyasal bağlardan oluşur. Onların normali bizim için ölümcül olandır. Bu yaşamın ne kadar esnek olabileceğinin en uç kanıtı.
Yani onlar için aşırı sıcak bir normalken tam tersi de geçerli, buzulların içinde donma noktasının altındaki sıcaklıklarda yaşayan psikrofiller var.
Evet, onların da hücre zarları ve enzimleri soğukta katılaşıp işlevsiz hale gelmeyecek şekilde evrimleşmiş. Bir de halofiller var, tuz gölü gibi aşırı tuzlu ortamlarda yaşarlar.
Orada nasıl hayatta kalıyorlar? Su kaybetmeleri gerekmez mi?
Normal bir hücre öyle olur, tüm suyunu kaybedip büzüşür ama onlar hücre içindeki tuzluluk oranını dışarıyla dengeleyerek hayatta kalmayı başarıyorlar.
Liste inanılmaz, aşırı asidik veya bazik ortamlarda yaşayanlar. Ama belki de en ilginçlerinden biri metanojenler. Onlar oksijensiz bataklıklarda, hatta ineklerin midesinde yaşıyor ve metan gazı üretiyorlar.
Metanojenler, arkelerin ne kadar eşsiz olduğunun en güzel örneği. Onlar zorunlu anaerobik, yani oksijen onlar için zehir. Metabolizmalarının bir yan ürünü olarak metan gazı üretiyorlar. Ve bu basit eylemleriyle gezegenin metan döngüsünde, yani küresel iklim dengesinde kilit bir rol oynuyorlar. Bir ineğin geğirmesinden yayılan metanın kaynağı işte bu mikroskobik canlılar.
Yoğurdumuzdaki bakteriden bir ineğin midesindeki arkeye. Bugün gördük ki bu mikroskopik dünya sandığımızdan çok daha karmaşık, çeşitli ve hayatımızın her alanına dokunan bir yapıya sahip. Onlar basit mikroplar değil, gezegenin milyarlarca yıllık görünmez efendileri.
Kesinlikle. Bu derinlemesine bakışın sonunda akılda kalması gereken tek bir kelime varsa o da adaptasyon olmalı. Genetik materyallerini bir internet ağı gibi paylaşabilmeleri, inanılmaz metabolik esneklikleri ve en akıl almaz koşullara bile uyum sağlama güçleri, işte bunlar onları bu gezegenin en başarılı canlıları yapıyor.
Bu da bizi en başta konuştuğumuz o genetik internet ağına ve modern dünyadaki rolümüze geri getiriyor.
Evet.
Ve bu, dinleyicimiz için de üzerinde düşünmeye değer bir nokta bırakıyor. Bakterilerin antibiyotik direnci gibi hayati bilgileri plazmitler aracılığıyla birbirleri ne kadar hızlı aktardığını konuştuk. Biz insanlar antibiyotiklerle, genetik mühendisliğiyle, hatta çevre kirliliğiyle bu milyarlarca yıllık mikrobiyal dünyaya sürekli yeni mesajlar gönderiyoruz. Onları sürekli yeni adaptasyonlara zorluyoruz. Bu durumda biz aslında bu gezegen çapındaki antik sohbetin yeni ve çok güçlü bir katılımcısıyız. Soru şu: bu devasa ve zeki ağa gönderdiğimiz mesajların uzun vadedeki sonuçlarını gerçekten anlıyor muyuz? Ve bu ağın bize vereceği cevaba ne kadar hazırız?